Annyeonghaseyo. Evet arkadaşlar, bugün Korece alfabesini öğreniyoruz. Biliyorsunuz ki benim Korece öğreniyorum diye bir serim çıktı. Gerçi bilmiyorsunuzdur. Yeni videom. Evet arkadaşlar, ben Korece öğrenmeye çalışıyorum. Sizler öğrenmeye çalışıyorsanız bu tarz videoları izleyin ve benimle birlikte siz de Koreceyi öğrenin. Evet arkadaşlar, daha bir sürü seri gelecek. Tek bu değil. O zaman size iyi şanslar dilerim. Evet arkadaşlar, Koreli, Korelilerde de aynı bizde gibi yirmi dört temel harf varmış. Yani bizde yirmi dokuz fakat onlarda yirmi dört aynı sayılır. E, ben daha fazla sayı sanıyordum. E, on ikinden fazla karakter. Soldan sağa doğru yazıyorlar onlar da biz gibi. E, yani e, daha basit olacak. Mesela e, çok güzel, yani Türkçe gibi soldan sağa doğru yazıyorlar. Bu işimizi kolaylaştıracak, hiç, hiç merak etmeyin. Kral Sejong diye biri bu alfabeyi üretmiş. Yani çok güzel, çok büyük bir başarı. Gerçekten. Evet. Burada yirmi dört temel harfimiz var. Sesli harfler, sesli harfler. Bunların hepsini birlikte okuyacağız şimdi. İlk önce sesli harflerden başlayalım. Bunda inceleyin sesli harfleri. İncelediniz mi? Evet. Başlıyorum. Bu harf G sesi. Bu harf N, D, R, L. Evet arkadaşlar, R, L ne diye sorarsanız R, L arkadaşlar mesela e, cümlenin başına şu şekilde söyleyeyim. Mesela örnek e, cümlenin başına şu şekilde, ay ne yazıyorum ben ya? Şu şekilde tek başına geldiği zaman şöyle bir şeyler yazdınız diyelim. Cümlenin başına tek başına bu şekilde geldiği zaman R diye okunuyor. Fakat mesela bir harf yazdınız. Şuraya bir harf yazdınız diyelim. Şöyle bir şey yaptım o harfe. Altına da şunu yaptınız. Arkadaşlar ben bunu çok görüyorum. Mesela buraya bir harf yazıyorlar. E, altına şunu koyuyorlar. Bu L sesini temsil ediyormuş. E, burada M, B, S, I, N. Evet arkadaşlar, bunda boğazımızı biraz sıkıyoruz. I, I diye okunuyor. C, Ç. Arkadaşlar İngilizce'de Ç yok. Mesela Türkçe'deki bir Ç varmış. Bunu öğrendiğimde mutlu oldum. C, Ç, K, T, P ve H. Sesli harflerimiz bunlar. Evet. Bunda da sesli harflerimiz var. Biraz değişik. A, Ya, A. Arkadaşlar bu nasıl okunuyor? Ama E de yazıyor dediniz.
E, E yazıyor. Sen neden tek O'yu okuyorsun derseniz hemen cevabımı veririm. Arkadaşlar şimdi e, bu E ağzımıza A gibi açmamız lazım. E ama A gibi açmamız lazım. Onlar da A gibi okuyorlar E'yi. E, E, ağzımıza A gibi açıyoruz fakat O diyoruz. Yani ağzımızı A gibi açarken O kullanıyoruz. Şu şekilde. A. A. Mesela şöyle değil. O. Bu değil. Şu da değil. A. Bu da değil. Onların ortası karışımı. Mesela şu. A. A. Oldu mu? Evet. A. Y. O. Y. U. U. I. I. Bunda da A. E. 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 Arkadaşlar bunda e, arasındaki fark aslında hiçbir fark yok. E, X'de nasıl okuyacağız? Zaten Koreliler bunları çok karıştırıyorlar. E, biz de direkt E diye okuyabiliriz aslında ikisinde. Fakat farklı yönleri var. Mesela bunda A derken E diyoruz. Şu şekilde. A, E, şöyle pardon. E, E bu şekilde. Onlar da E, E. Bu ikisi çok farklı. Evet. Denemek için. Evet. Sesli harflerimiz yine burada. Bunlar bizim sesli harflerimiz. Evet arkadaşlar. Şimdi ben size bunu öğreteceğim. Çok basit aslında. Biraz e, şey zor gibi duruyor fakat çok basit. Şu O iki aslında hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Aynı sayıdaki rakamlardaki gibi sıfır gibi. Mesela sıfır hiçbir işe yaramıyor ya. Bu da hiçbir şey yaramıyor. Bunu hiçbir şey yok gibi görebilirsin. Mesela şöyle şu U harfi bekleyin. Mesela şurada A harfi. Mesela U diyelim. Bunu şu şekilde yazıyorsun. Ama bu hiçbir şeydi ya. Bu U ya. Direkt U diye okusun. U. Yani bu yok gibi. Mesela A derken diyelim bir. Mesela ee, şöyle dedik. Bu şekilde. Bu da direkt A diye okunuyor. Tamam mı arkadaşlar? O zaman bunu da geçelim. Geldik günün ödüllü sorusuna. Evet arkadaşlar, bu bizim ödüllü sorumuz. Burada diyor ki ay, Korece öğrenmek için en büyük motivasyonun ne? Herkes söylesin. Ben, ben zevk için öğreniyorum. Mutlu olmak için öğreniyorum. Sizinki yorumlara bekliyorum. Bay bay.